Evet, canı akşam akşam masum bir atıştırmalık ya da masum bir tatlı isteyenlere gelsin. iki tane cennet hurması dörde bölüp rondonun içine koy. iki adet cennet hurması, üzerine bir yemek kaşığı kakao ve bir yemek kaşığı da hindistan cevizi ekledim. Şimdi rondodan iyice pürüzsüz olana kadar geçireceğim. Biraz çektikten sonra içine bir paket vanilya. Burada kıvamını biraz açmak isterseniz sütle açabilirsiniz. Ama kıvam böyle gayet iyi. Çekmeye devam edin. Kıvamı bu şekilde. Tadına da baktım. Tadı gerçekten çok güzel. Üzerine de cevizi süsleyip afiyetle yiyebiliriz.